beş G ile ulaşılacak yüksek hızda indirme ve yüklemenin avantajının yanı sıra gerçeğe yakın düşük gecikme süresiyle de kullanıcıların hayatlarında önemli değişimler bekliyoruz. Bireysel aboneler beş G ile yedi saniyede indirebilecekler. Aynı zamanda görüntü kalitesi artacağından canlı yayınlarda gecikme olmaksızın izlenebilecek. Bu deneyimle online eğitimler, etkinlikler, konferanslar, konserler daha çok bireylerin hayatına girecek. Oyun oynamayı seven aboneler bu yüksek hız ile oyunlarını hızla indirebilecek, güncelleyebilecek, oyunların daha yüksek görüntü kalitesiyle oynarken diğer oyuncularla gecikme olmaksızın etkileşimde olacak ve daha gerçeğe yakın bir deneyim yaşayabilecekler. İleride daha fazla duyacağımız metaverse dünyası da beş G'nin hayatımızda olmasıyla birlikte aslında gerçekliği daha da arttıracak. V R ekipmanlarla gerçekçi bir deneyim yaşanabilecek. Futbol taraftarları için stadyumda oyun izleme deneyiminin de değiştiğinden bahsetmek mümkün aslında. Almanya'da Deutsche Telekom aboneleri stadyumda arttırılmış gerçeklik gözlükleriyle stadyumda maç izlediklerinde takımların sıralamalarını görebiliyor. Oyuncu verileri, istatistiklerini görüp kıyaslama yapabiliyorlar. Dolayısıyla bireyler ciddi anlamda daha farklı bir deneyim yaşayacaklar. Ama bahsettiğiniz gibi şirketler ise beş G teknolojisi bambaşka bir bakış açısıyla değerlendirecek. Dijital dönüşüme, hızlı bir şekilde veri merkezli karar verebilme, verimliliği arttırmak için yeni teknolojiler geliştirmeye odaklanacaklar. Bu anlamda robotlar, anlık veri analizleri ve bu analizlere uygun çözümlerin sunulması, müşteri deneyimini iyileştirici ve hızlı satın alma aksiyonuna geçirilecek çalışmalar olabileceği gibi sektörlere özel tasarlanmış uygulamalar da hayatımıza girecek. beş G ile siz de söylediğiniz neredeyse eş zamanlı bir iletişim olacak. Bu iletişim de tüm cihazlarla, kişilerle, şirketlerle eş zamanlı çalışacak. Yani makinelerin, sistemlerin eskisine oranla daha fazla birbiriyle iletişimde olması ve daha efektif hale gelmesi demek. Bu da bize beşinci neslin Internet of Things yani I O T devri olacağını gösteriyor diyebilirim. Kurumlar cephesinde demin de bahsettiğim gibi daha çok veriye, verinin hızlı analizine ve aslında hızlı karar almaya yönelik ve tabii ki de sanayi tarafında ciddi değişimler, daha fazla insansız ortamlarda yapılan üretimlere doğru gideceğimizi öngörebiliriz.